Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Değerli izleyiciler, TECRİDİ SARİH Sahih Buhari tercümesi ve şerhi çalışmaya devam ediyoruz. 4. ciltteyiz. 691. hadis-i şerif. Ve anhu, yine Ebu Hureyre radıyallahu anh'tan kâle dedi ki, kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, men atahullahu malen, Allah kime bir mal verirse, felem yueddi zekatehu, o da o malın zekatını eda etmezse, muthile lehu yevmel kıyame, o malı, o zekatını vermediği malı dönüştürülür, çevrilir. Neye dönüştürülür? Şucaan, erkek yılana dönüştürülür. O zekat vermediği malı. Akra'a, başı kel, yani çok zehirli olan yılanın hani zehirinden dolayı başı oldukça kel manasında kel bir yılana dönüştürülür. Lehu zebibetani. Onun iki tane siyah noktası vardır. Başı üzerinde veya gözleri üzerinde. Zebibetan iki nokta manasında. Yutavvakuhu yevmel kıyame. Kıyamet günü bu zehirli yılan onun boynuna dolanır. Bu yutavvakuhu gerdanlık gibi hani boynuna asılır. Sümme sonra ye'huzu bi lihzimeteyhi, yani bi şidkayhi. Sonra onu ağzının iki tarafıyla, yani çenesinin iki tarafıyla ne yapar? Evet, yakalar. Burada yahuzu yakalar, ısırır yani. Bir şıtkayhi, çenesi, iki çenesiyle adamı ısırır. Sümme yekulu, sonra der ki ene maluke, ben senin malınım der. Ene kenzuke, ben senin biriktirdiğin o hazinenimdir. Sümme tela, sonra okudu Efendimiz diyor aleyhissalatü vesselam, ve la yahsebennellezine yebhalune, cimrilik edenleri sanma diye, işte şöyle sanma diye geçen ayet-i kerimeyi okudu. Yani Allahu Teala'nın kendilerine ihsan buyurduğu, verdiği o malı işte yoksullara, fakirlere, muhtaçlara vermeyen kimse, o cimriler zannetmesinler ki bu kendileri için hayırdır. Bu en büyük bir şerdir. Yarın mahşerde bunların bu servetleri boyunlarına dolanacaktır. Ayet-i kerimenin okudu diyor aleyhissalatü vesselam. Evet, şöyle şerhine baktık. Bu kelimeleri burada vermiş. Ve zekatın hükmüyle ilgili malın kaçta birinden ne kadar zekat verilecek bunlara değinmiş. 692. hadis-i şerife geldik. An Ebi Said el-Hudri radıyallahu anh. Evet, ondan nakledilmiş. Kale dedi ki, Kale Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, leyse fîmâ dûne hamsi evâkin sadakatun.
Evet, 5 evak ukiye, yani 200 dirhem, 200 dirhemden az miktar için sadaka yoktur. Yani gümüş için. Ve leyse fîmâ dûne hamsi zevdin sadakatun. Yine üçer yaşında 5 deveden aşağısında da zekat yoktur. Ve leyse fîmâ dûne hamseti evsukin sadakatun. 5 vesak miktarının altında hurma, üzüm ve hububatta 5 vesak miktarının altında da zekat vacip değildir diyor, 5 ölçek yani. Evet, uzunca hadisi şerh etmiş. Zekatla ilgili bütün fıkhi detayları buraya almış. 693. Hadis-i şerife geldik. An Ebi Hureyre radıyallahu anh'tan kâle, dedi ki kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem men tasaddaka, kim tasadduk ederse bi adli temretin min kesbin tayyibin, yani temiz helal kazançtan işte hurma kadar bir şeyi tasadduk ederse bi adli, yani onun kadar, onun karşılığında bir şeyi ve la yekbelullahu, ki burası ara cümle, Allah ancak temizi kabul eder. Ve innallâhe yetekabbeluha bi yeminihi. Evet, onu diyor Allah sağ eliyle kabul eder. Tabi bu sağ el müteşabihtir. Sümme yurebbiha li sahibiha. Sonra onu sahibi için artırır. Yurebbiha. Kema yurebbi ahadukum feluvehu. Birinizin tayını büyütmesi gibi. Yani atın yavrusu tayını. Hatta tekune mislel cebel. Yani o kadar artırır ki o verdiği sadakayı dağ gibi yapar buyuruyor. Evet, burada bakın burada zekat bahsinde ve bunu şu ayet-i kerimenin tefsiri olarak buraya almış. Allah faiz kazancını imha eder, sadakaları ise artırır diyor. Bunu almış buraya. Peki şöyle baktık ve bununla ilgili ne diyor? İbni Amir'in bir hastalığında Abdullah bin Ömer radıyallahu anhuma ziyaretine gelmişti. Ey İbni Ömer, bana dua ediniz dedi. İbni Ömer abdestli olmadığını bildirerek Resul-i Ekrem aleyhissalatü vesselam'ın abdestsiz namaz ve dua, mali mesruktan verilen sadaka kabul olunmaz. Abdestsiz namaz ve dua, abdestsiz namaz ve dua ve mali mesruktan, yani çalınan maldan Verilen sadaka kabul olmaz dediğini işittim diyor. Peki şöyle aşağıya baktık. Burada sağ el ifadesi kıymettar eşyanın sağ el ile alınması örfünden istiaredir. Yoksa Allahu Teala için el muhaldir diyor. Peki şöyle felu kelimesi adu vezninde memeden kesilmiş bir yaşındaki at yavrusuna denir. Biz ona tay deriz. Dişisine de feluve denilir diyor. Sizin birinizin tayını büyüttüğü gibi cümlesi bir meseldir. Yani yavaş yavaş işte büyümesi gibi. 694. Hadis-i şerif. An Harise tebni Vehb radıyallahu anh kâle Semi'tun Nebiyye sallallahu aleyhi ve sellem yekulu, şöyle derken işittim diyor. Tasaddaku, sadaka vermeye özen gösteriniz ve bu konuda hassas olunuz, dikkatli ediniz. Fe innehu ye'ti aleykum zamanun, çünkü size bir zaman gelir ki yemşir raculu bi sadakatihi, kişi sadakasıyla dolaşır. Yani sadaka vermek için fakir kimse arar. Fela yecidu men yakbeluha. Onu kabul edecek bir kimse bulamaz. Yekulur racul, ve o sadaka verilmek istenen kimse der ki lev ci'te biha bil emsi, dün bu sadakayla gelseydin ne yapardım? Le kabiltuha. Mutlaka onu kabul ederdim. Yani sadakanı alırdım. Fe emmel yevm, bugün ise fela hacete li biha. Benim için bu sadakaya ihtiyaç yoktur der diyor. Evet, yani bu işte zengin olduklarını gösteriyor. Şarih İbni Battal ne demiş? Hadisin zahirine göre sadaka verecek fakir bulamamak vaziyeti mal çoğaldığı bolluk zamanında hasıl olur ki bu da kıyametin yaklaştığı zamandır diyor. 695. Hadis-i şerif an Ebi Hureyre radıyallahu anh kâle kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem la tekumus saatu hatta yekthura fikumul mal, İçinizde mal çoğalmadıkça, feyefide, yani hatta çoğalıp taşmadıkça kıyamet kopmaz diyor. Hatta yuhimme rabbel mali, Hatta o sırada mal sahibi yuhimme tasalanır, endişelenir, üzülür. Men yakbelu sadakatehu, sadakasını kim kabul edecek diye. Ve hatta ya'ridehu, hatta onu arz ettiği kimse feyekulu der ki ellezî ya'riduhu aleyhi, yani onu verdiği kimse la erabeli, Arap ihtiyaç demek, yani benim ona ihtiyacım yoktur der diyor. Peki burada kalalım. Gelecek bölümde diğer hadis-i şerifle inşallah devam edeceğiz. Buluşmak dileğiyle hepinize Allah'a emanet ediyoruz. Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.